Arkadaşlar hepinize merhaba. Bir önceki videoda da dediğim gibi şu an elektrik derslerine giriş yapacağız. Elektriğin tarihçesinden başlayalım. Elektrik bundan 2000-2500 yıl öncesinde bu eski Yunanlılar tarafından kehribarı bir kürk parçasına sürtüyorlar, bir kumaş parçasına sürtüyorlar. Daha sonra bu kehribarın çevresindeki hafif cisimleri çektiğini gözlemliyorlar. Ama o zaman buna bir elektrik deme şansları yok. Çünkü hani bilimin altyapısı buna izin vermiyor. Sadece bu tür şeyleri gözlemliyorlar, bunlar üzerinde düşünüyorlar. Daha sonra statik elektrik, dinamik elektrik gibi kavramlar üzerine bazı bilim adamları araştırmalar yapıyor. İlk defa piller icat ediliyor. Daha sonra Edison'un ismini duymuşsunuzdur. Edison bir şirket kuruyor. Zamanla gelişiyor. Onun bazı icatları var. Lambanın icadı mesela. Edison'dan sonra da bu elektriğin evlerimizde, işlerde kullanılmasının, sanayide kullanılması yaygınlaşıyor. Buraları kısa geçeceğim. Çünkü bu videonun amacı bizim ilerideki derslerimize yönelik bir altyapı oluşturmak. Şu anda her şeyi anlamak zorunda değilsiniz. Emin olun ilerideki derslerde daha iyi anlayacaksınız. Şu an sadece dediğim gibi altyapınızı sağlam tutmaya çalışın. Devam edelim. Elektrik nedir? Elektrik durağan ya da devingen yüklü parçacıkların yol açtığı fiziksel olgudur. Bu elektriğin tanımı. Durağan demek statik demek. Statik elektrik, devingense dinamik elektrik demek. Elektriğin neden oluşur diyorsanız maddenin temel parçacıklarını incelememiz gerekiyor. Yani atom altı parçacıkları incelememiz gerekiyor. Şimdi atom altı dünyası çok derin bir dünya. Hakkında kalın kalın kitapların yazıldığı bir dünya. Ama bizim işimiz şu anda elektron ve protonla. Elektron ve proton da bir sonraki slide sayfasında göstereceğim. Elektron negatif yüklüdür arkadaşlar. Proton pozitif yüklüdür. Bunu bilin. Ve temel bir bizim prensibimiz var. Negatif yük, zıt yükler birbirlerini çeker. Aynı yükler birbirlerini iter. Statik elektrik, dinamik elektrik. Statik elektrik arkadaşlar durgun elektriktir. Mesela yağmurlu havalarda o bulutlarda bir statik elektrik birikir. Daha sonra bu statik elektrik boşaldığında biz bunu yıldırım olarak, şimşek olarak görürüz. Diğer başka nerelerde görürüz biz statik elektriği? Mesela daha önce yaptıysanız bunu bilirsiniz. Tarağı saçımıza sürtüyoruz. Daha sonra bu tarakla küçük kağıt parçalarını çekebiliyoruz.
Arabadan indiğimizde mesela kapı kolunu tutarız ya, böyle bir çıt der. İşte orada da statik elektriğin boşalmasını biz aslında görüyoruz. Veya televizyon ekranında da elimiz sürdüğümüzde bu tüplü televizyonlarda rast geldiyseniz yine böyle bir hafif bir çıt sesiyle beraber statik elektriğin boşaldığını görürüz. İkinci elektrik türümüz dinamik elektriktir. Yani hareketli elektrik. Dinamik elektrikte elektronların düzenli bir şekilde bir yerden başka bir noktaya hareket ediyor. O da nedir? Negatif kutuptan pozitif kutba doğru hareket ediyor. Devam edelim. Bu bizim atom modelimiz. Şimdi atom dediğimiz zaman çekirdeğimiz ve çekirdeğin etrafında hareket eden elektronlardan oluşur atom. Bu Bohr atom modelidir arkadaşlar. Birçok günümüze kadar atom modeli ortaya atılmıştır. Şu anda modern atom teorisi geçerlidir bizim kabul ettiğimiz. Ama bu anlamak için, atomun yapısını anlamak için güzel bir modeldir. Şimdi çekirdekte proton ve nötronlar vardır. Dedik ya, proton pozitif yüklüdür, elektron negatif yüklüdür. Bu nötronlarsa nötrdür. Zaten ismini de oradan alıyor. Şimdi elektronlar aralarındaki, çekirdekle aralarındaki çekim kuvvetinden dolayı çekirdeğin etrafında belli yörüngelerde dönüyor diyor bize Bohr abimiz. Eğer çekirdekten uzaklaştıkça da bu çekim kuvveti azalıyor. Mesela yörüngenin dışlarına doğru bazı elektronlar o kadar azalıyor ki çekim kuvveti, biz bunlara serbest elektron diyoruz. Bu serbest elektronlar çok az bir enerjiyle birlikte hareket ediyorlar. Bu hareketi de biz elektrik olarak gözlemliyoruz. Şimdi ileride daha detaylı anlayacaksınız. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Bunun altını çiziyorum. İleride daha detaylı anlayacaksınız. Şimdi iletken kavramına giriş yapalım. İletken dediğimiz şey elektriği ileten maddelere biz iletken diyoruz. Mesela bunu metal olarak biliriz çoğunlukla. Tüm metaller iletkendir arkadaşlar. Bu elektron yörünge sayıları, işte son yörüngedeki elektron sayısı 4'ten azsa metaldir, 4'ten fazlaysa ametaldir, yalıtkandır gibi tanımlar da yapılabilir ama bunlar oldukça kafa karıştırıcıdır. Bunlar kimya derslerinde, fizik derslerinin temellerinde anlatılır. Şu anda şu seviyede buna ihtiyacımız yok. Bakın insan vücudu iyi bir iletkendir. Zaten bize elektrik çarpmasının da sebebi insan vücudunun iletken olmasıdır. İyonlar iletkendir ama saf su yalıtkandır. Bunun sebebi saf suda iyonların olmayışıdır. İyon nedir? Kararlı olmayan atomlardır iyonlar. Yani pozitif iyonlar ve negatif pozitif katyonlar, negatif anyonlar vardır.
Yine diyorum hani sıkıldınız bundan evet ama ileride bunları anlayacağız. Yalıtkan. Yalıtkan maddeler elektriği iletmezler. O yüzden biz mesela elektrikle uğraşacaksak plastik mesela yalıtkandır. Plastik eldivenler takarız veya tornavidalarımızın sapları plastikten olur çoğunlukla. Burada da tanımımızı nasıl yapmış? Elektron sayıları 8 ve daha fazla olan dış yörüngedeki 8 ve daha fazla olan elementlere yalıtkan denir. Geçiyoruz. Örnekleri neymiş? Cam, kauçuk, pamuk, yağ, hava yalıtkan maddeler örnek olarak verilebilir. Bakınız hava yalıtkandır. Eğer hava iletken olsaydı dünya yaşanılamaz bir yer olurdu. Gelelim önemli bir noktaya, yarı iletkenlere. Yarı iletkenlerle şu dakikada işimiz olmasa da şunu bilin ki yarı iletkenler elektroniğin babasıdır. Yani bu yarı iletkenler sayesinde bilgisayarlarda kullandığımız işlemcilerin içerisindeki transistörler, diyotlar, bunlar hepsi yarı iletken bazlı devre elemanlarıdır. Bunlara da geleceğiz. Yarı iletkenlerde de son yörüngedeki elektron sayısı 4 olan elementler yarı iletkendir. Yani bunlar ne metal ne de metal olmayan, yani ametal. Bunların da örneği silisyum ve germanyum gibi maddeler yarı iletkene örnektir. Şimdi yavaş yavaş önemli noktalara geçiyoruz. Elektrik yükü ve akım. Elektrik akımı olarak da adlandırılan elektrik akışı suyun akışına benzer. Şimdi bir kablonun içerisinde elektriğin aktığını hayal edelim. Mesela bunu neye benzetiyoruz? Bir borunun içerisinde akan suya. Yani bir yönden bir yöne gidiyor. Bunun çeşitli değişkenlerimiz var. Elektrik yük birimi kulomb'dur ve akımın birimi amperdir. Şimdi elektrik akımının tanımı nedir? Bir saniyede bir kulombluk elektrik yükü hareket ediyorsa bu 1 amper olarak tanımlanıyor. Şimdi görsellerimiz var. Bunlar üzerinde daha iyi anlayalım. Bakın bu bir basit elektronik devresi. Burada bir pilimiz var. Burada bir anahtarımız var. Buradaysa yükümüz, yani bir lambamız var. Bu pilin diyelim bir ucu artı bir ucu eksi olsun. Şimdi pilin eksi noktasındaki elektronlar pilin içerisinden harekete başlayacak. Burada iletken olarak kullandığımız bir kablomuz var. Elektronlar bu iletken madde üzerinden hareket edecek, edecek, edecek. Burada eğer anahtar kapalı olursa elektronlar hareketine devam edebilecek. Burada lambanın içerisinden geçerek artı kutbumuza ulaşacak. Bunun içerisinde yani bir elektrik akımı geçmiş olacak. Şimdi bunu su örneğine bakarak anlamaya çalışalım. Burada bir pompamız, bir vanamız var. Eğer vana açılırsa, pompada su basarsa vananın içerisinden su geçecek ve böyle bir devinim olacak. Bu neydi? Dinamik elektrikti.
Devam ediyoruz. Yine bir şemamız var. Bakın elektronlar, burada yine bir üreticimiz var. Biz buna V ile veya E ile gösterebiliriz. Bu üreticimizin eksi kutbundan elektronlar harekete çıkıyor ve bu yörüngede hareket edip üreticimizin artı kutbuna geliyor. Elektrik akımının yönü ise buna terstir. Bunu direkt bir prensip olarak öğrenin. Elektrik akımının yönü de elektronların yönüne zıttır. Bu şekilde hareket ediyor. Peki akımı biz nasıl tanımlıyorduk? Burada gördüğünüz bu kesit alanından bir saniyede geçen yük miktarı bize akım şiddetini veriyor. Evet, formülümüz bu. Akım şiddeti yük bölü zaman. Mantığı neydi? Hemen dönüyoruz. Bu kesit alanından bir saniyede geçen yük miktarı bize akım şiddetini veriyor. Yükün birimi kulomb, akım şiddeti amper birimi, zaman saniye. Geçelim diğer bir kavramımız olan elektrik voltajına. Biz buna volt diyoruz. Hatta volta pili vardı, bakın başta anlattığım. Bir su borusundan akan suyun hareketini bir iletkenden akan elektronların hareketine, yani elektrik akımının akmasına benzetebiliriz. Borudan akan sudur. Bizim devremizde ise elektronlardır. Su borusunun içinden suyun akabilmesi için mutlaka bir basınç farkı gereklidir. Hemen şurada örneği var. Bakın burada bir haznemiz var. Burada da bir delik var. Bu hazneden su akmaya başlıyor. Neden? Çünkü burada bir dış basıncımız var. Suyun kendi basıncı var. Tabi burada da bir basınç var ama buradaki suyun ağırlığından dolayı basınç olduğu için bir basınç farkı var ve su aşağı doğru akıyor. İşte bu basınç farkına biz gerilim diyoruz. Gerilime de volt diyoruz. İşte serbest elektronlar hareket ettirerek devreden elektrik akımının akmasına sebep olan kuvvete voltaj denir. Bunun da tanımı bu. Voltajın birimi volttur. Kısaca V veya E harfiyle gösterilir. Arkadaşlar bu videomuzun içeriğini size anlattım. Bu videomuz bu kadardı. Gelecek derslerde görüşmek üzere. Buradan ilerleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcaklı günler diliyorum.